Burada her canın yaşama hakkı olduğu bilinciyle sokak hayvanlarının sahipsiz olmadığını haykırmak için ve yaşam hakkını sonuna kadar savunacağımızı bir kez daha ilan etmek için toplandık. A K P ve M H P milletvekillerinin oylarıyla meclisten geçirilen sözde hayvanları koruma yasası ne yazık ki sokak hayvanlarına karşı yürütülen bir yok etme politikası olarak karşımıza çıktı. Yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte birçok şehirde hayvanların sokaklardan toplanıp katledildiğini, barınaklarda hayvanların öldürülerek çöp poşetlerine doldurulduğunu gördük. Hayvanlara yönelik bu şiddet vakalarının tekil, istisnai vakalar olmadığını biliyoruz. beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Yasası tartışmaya açıldığı günden beri toplumdaki bölünme daha fazla keskinleşti ve iktidar yanlılarının tüm ötekilere yönelik saldırıları artarak devam etti. Yasada değişiklik yapıldıktan sonra şiddet vakaları, kadın cinayetleri, çocuk istismarı dikkat çekici bir biçimde arttı. Örneğin Adana'da on iki saat içerisinde altı kadın birden katledildi. Tıpkı kadın cinayetleri gibi, trans cinayetleri gibi çocuk istismarı da hayvana yönelik şiddet de sistematik bir sorundur. Hayra, hayvan nefreti de, hayvan cinayetleri de politiktir. Biz tüm bu şiddet olaylarının birbirleriyle bağlantılı olduğuna inanıyoruz. Devlet katliam yasası ile kan kokan geçmişine bir yenisini daha eklemek istiyor. Hatırlayalım, yandaş sermaye ihya edilecek diye evlerine ekmek götürebilmek için yerin yüzlerce metre altında kömür ararken Soma'da toprağa diri diri gömülen üç yüz bir madenciyi. Hatırlayalım, dereleri, ağaçları, doğayı savunurken devletin koruduğu bir şir-, şirket tarafından öldürülen Reşit Kibar'ı. Hatırlayalım, halkın çaresizliğinden faydalanarak oy almak için çıkardığı imar aflarıyla altı Şubat depreminde günlerce göçük altında bıraktığı, sonra soğuktan donarak öldürdüğü insanları ve hayvanları. Hatırlayalım, geçtiğimiz altı Şubat depreminde sadece insanlar değil, hayvanlar da göçük altında kaldı. Günlerce kurtarılmayı bekledi. Fakat yetersiz ve geç gelen yardım hem insanları hem de hayvanları enkaz altında yalnız bıraktı.
on bir ilde büyük yıkıma neden olan altı Şubat depreminin üzerinden iki yıla yakın zaman geçmesine rağmen deprem bölgesindeki yurttaşların barınma, temiz kullanılabilir suya erişim gibi en temel sorunları dahi çözülebilmiş değil. Depremin ardından iktidar çok uzun bir süre en acil müdahaleleri dahi yapamaz, arama kurtarma faaliyetlerini dahi koordine edemezken halkın imdadına emek ve demokrasi güçleri ördükleri dayanışma ağıyla yetişmeye çalıştı. İktidarı ve kamu gücünü elinde bulunduranlar ise çadır satmadan depremzedeler için toplanan yardımlara el koymaya kadar türlü yolsuzluklarla gündeme geldi. Tıpkı sahipsiz bırakılan hayvanlar gibi ülkemizde güvenli bir yaşam arayışına gelen mülteciler de ayrımcılık ve nefret söylemlerinin hedefi haline getirilmiştir. Çatışmalardan, yoksulluktan ve güvencesizlikten kaçan bu insanlar savaş, afet ve krizlerle ağırlaşan yaşam koşulları altında hayatta kalma mücadelesi vermek zorunda bırakılmış, şiddet ve ayrımcılıkla karşı karşıya kalmıştır. Mültecilerin, sokak hayvanlarının ve tüm dezavantajlı grupların yaşadığı mağduriyetler aynı rant ve baskı politikalarının bir sonucudur. Yalnızca hayvanlar değil, doğa da bu kar hırsının en büyük mağdurlarından. Ülkemizin ormanları, kıyıları, tarım arazileri sermaye odaklı projelerle talan edilmekte, doğal kaynaklar hoyratça tüketilmektedir. Orman yangınlarıyla yıllardır ağaçsızlaştırılan binlerce hektar alan yalnızca müdahale eksikliği ile açıklanamaz. Yangınların ardından hızla yapılaşmaya açılan bu bölgeler aslında devletin doğa koruma sorumluluğunu yerine getirmemesi ve yeşil alanların rant için feda edilmesi anlamına gelmektedir. Tüm canlıların yaşam alanlarını yok eden bu talan politikaları ekosistemlere ve tüm türlerin hayatta kalma hakkına yönelik ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Ve şimdi katliam yasası ile sokakta yaşayan dostlarımızı bizden almak istiyorlar. Bu yasa ismindeki ibarenin tersine hayvanları korumuyor, aksine onları yok etmeyi amaçlıyor. Kapitalist düzenin tüm hukuksal araçları gibi rant ve kar amaçlanarak hazırlanan bu yasa hayvanları birer eşya veya kazanç kapısı gibi görüyor.
A K P yıllar önce kendi çıkardığı kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat ilkesini yerine getirmiş olsaydı bugün böyle bir sorundan bahsetmeyecektik. Ancak önce kendi çıkardığı yasayı uygulamayan iktidar bugün yasanın yetersizliğinden bahisle katliam yasasını önümüze koydu. Bu düzen devasa pet shop fuarları ile hayvanları meta olarak pazarlamaya, yerel yönetimlere hayvanları ölüm kamplarına kapatma hakkı tanımaya devam ediyor. Bu yasa ile hayvanlar sahipli sahipsiz ayrımı yapılarak korumasız bırakılıyor ve sahipsiz dedikleri hayvanlara şiddet uygulayanların cezasız kalmasının önü açılıyor. Yıllardır yan yana yaşadığımız, birlikte yürüdüğümüz, her gün selamlaştığımız, şehirlerimizin ve sokaklarımızın birer sakini olan sokak hayvanları birdenbire sorun ilan edildi. Yıllardır devam eden cezasızlık politikası hayvana yönelik şiddeti yalnızca idari bir kabahat olarak tanımlayarak bu şiddeti meşrulaştırdı. Çıkardıkları yasayla hayvanların yaşam hakkını yok sayarken hayvanlara karşı sistematik bir nefret iklimi oluşturdular. Yasanın güvencesinde yapılan bu katliamlar aslında toplumun vicdanını ve adalet anlayışını hedef alıyor. Hayvanlar bizim dostlarımız, aynı gökyüzünü paylaştığımız, birlikte yaşadığımız canlılardır. Onların yaşam hakkını savunmak sadece hayvan hakları meselesi değil, aynı zamanda insanlık onurunun da bir gereğidir. Hayvanlara karşı sürdürülen bu şiddet dalgası toplumun temel değerlerine, sevgiye, saygıya, adalete zarar vermekte. Şiddet sokak hayvanlarından başlayarak kadınlara, çocuklara, mültecilere ve doğaya kadar her yere yayılmaktadır. Bugün buradan bir kez daha haykırıyoruz. Şiddetle, baskıyla, yok etmekle toplumları yönetemezsiniz. Hayvan haklarını savunmak aynı zamanda tüm ezilenlerin, kadınların, çocukların, doğanın hakkını savunmaktır. Tüm ezilenlerin, ötekileştirilenlerin, yok sayılanların yanındayız. Anayasa Mahkemesi'ne çağrımız nettir. Bu yasa derhal iptal edilmelidir. Şiddeti yaygınlaştıran, türleri ötekileştiren, doğayı katleden politikaların karşısında durmaya devam edeceğiz.
Sokakta yaşayan hayvanları bizden koparmak isteyen yasaya karşı öfkemizi ve bilincimizi daha gür ve daha güçlü örgütlemeye devam edeceğiz. Biz yaşam için, hayvanlar için, tüm türler için, özgür bir dünya için mücadelede kararlıyız. İnsana, doğaya, hayvana ve tüm yeryüzüne özgürlüğü mücadelemizle kazanacağız. Tertip Komitesi.
A Y M yasayı iptal et.